Saltanatın kaldırılması. Arkadaşlar, saltanat 1 Kasım 1922'de kaldırılmıştır. Neden kaldırılmıştır? Öncelikle bunu ifade edelim. Bir kere ulusal egemenlik önünde büyük bir engeldir. Padişah milli mücadele sırasında düşmanla işbirliği içerisindedir. Dolayısıyla halk tarafından desteğini yitirmiştir. Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetinin de çağrılması saltanatın kaldırılması sürecini hızlandırmıştır. Zaten Amasya Genelgesi'nde ve Amasya Genelgesi'nden sonraki gelişmelerde saltanat yok sayılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Dolayısıyla gelecekteki rejimde şekillenmiştir. Ulusal egemenliğe dayalı bir sistemde kişilere bağlı kurumlar zaten yaşayamayacaktır. Yani böyle bir rejimde de kişi saltanatına yer verilmemiştir. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi oy birliğiyle saltanat makamını kaldırmıştır. Abdülmecid Efendi'yi bazı şartlara uyması koşuluyla da halife seçmiştir. Saltanatın kaldırılması 23 Nisan 1920'de açılan 1. Meclis'in yaptığı ilk ve tek inkılaptır. Bunu cumhuriyetçilik ve laiklik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirmiştir 1. Meclis üyeleri. Fakat saltanatın kaldırılması bir takım sorunları beraberinde getirmiştir. Bunlar rejim ve devlet başkanlığı sorunları. Son Osmanlı Padişahı 6. Mehmet ise yani Vahdettin ise bu karardan sonra 17 Kasım 1922'de İngiltere'ye sığınmış ve ülkeyi terk etmiştir.